Birlikte Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Arkadaşımla birlikte çift hesaplaşma oynayacağız. Ve hazır basalım. Hemen maçımıza gidelim. Evet. Maça geçtik.
I am guided by the spirits.
Hemen bu küpleri alalım. Ben arkadaşıma gidip alayım. Alalım. Hemen de adamlar ölüyor. Öf ya. Hemen de gidiyorum ortaya. Öyle burada bekleyeceğim. Allah beni gördü. Aynen beni gördü. Ölme. Lan yürü git. Allah ben de öldüm. Hayır. En azından ikinci olduk. 4 kupa geldi. Bu arada arkadaşlar ben video dışı da biraz oynadım yani. Hediyemizi alalım. Aynen. Sonrasında da yok öyle boğdursun ve ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geldik. Leon falan da var. Bize Leon falan fark etmez lan kardeş. Direkt ortaya. Ortada hiçbir şey yok. Yine de ortaya gidelim. Mortis orada. Yavaş geliyorlar. Git lan Leon. Evet, olmaz. Arkadaşım öldü. He, bu. Lan. Neyse, dört da yine geldi.
Bunu almayacağım. Koltuğu alacağım bu sefer. Ve maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Daha doğrusu biraz fazla geç açtım. Öldüm lan. Arkadaşım kaç? Hayır. Öldük. Ve kaç girdi? Yok, 0. 0 da geldi. Evet. Başlayalım yine. Kaçıncı maçımız oldu? Galiba 5.ydi. Maçımıza gidelim. At. Evet. Direkt buradaki yükü alalım. Buldum lan. Oha lan, burada değil. Ben de sandım ki burada. Aynen burada. İkinci aldık. Arkadaşımız da geldi. Brock'tan hiç hoşum gelmiyor. Evet, uçtuk. Oha. Lan adam pusuyor ya. Evet arkadaşlar. Şimdi bu sefer çift hesaplaşma yok. Knockout girelim. Şimdi hazır basalım, gidelim. Evet, maçımıza başladık. O Dynamike Crow diğer hangisi lan? Bunu bilmiyorum hangisi. Ulan keşke bunu seçseydim. Of ya, Dynamike bunu bu da güzel. Hayır. Of ya. <clears throat> Ben koltuğu gerek seçmezdim ya.
In the name of reluctant righteousness.
Öl öl. Öl lan artık.
Check out my headshot.
Dynamike'la kaldık.
Canı doldu. Canı doldu.
Tamam. Sıkın sıkın.
Uzak olun. Vurma. Uzak olun.
Sen oradan sık. Bana hiçbir zarar vermeyecek ki. Eninde sonunda oradan sıkacaksın lan sen. Öl lan. Öl. Güzel. Güzel. Güzel.
Ultimi kaçırdım.
En iyi kazanmak için birinci Crow'u öldürmek lazım. Eyvah. Ben gittim. Ay ya. Arkadaşım da oynamıyor ya. Of. Bot. O. Hiper şarjla bastı. Çok güzel. Yine de kaybettik. Evet arkadaşlar.
Time for trouble.
Mesela ben Colt seçmeyeceğim.
Let your spirit soar.
Leon'u seçeceğim. Geliştirelim.
Live strong as the mountains.
Mega kumbarı da. Evet, maça başlayalım.
Live strong as the mountains.
Yine knockout maçına başlayalım. Evet.
849 kupaya düştüm arkadaşlar.
I am guided by the spirits.
Evet, gidelim. Nedense ben hep oğlan Piper. Piper'dan hiç hoşum gelmiyor. Diğeri zehirliyor. Bundan da hoşum gelmiyor. Hayır.
One with nature.
Of ya.
Sugar and spice.
Kaybettik yine ilk maçı. Gidelim buraya, buraya.
I'm sugar and spice.
Yürü yürü. Allah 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 Allah. Oğlum. Oğlum 2v1'e kaldım ya. Oh. Hayır. Lan nasıl bildin benim orada olduğumu? Of ya.
Ama
Evet arkadaşlar, başladık. Daha sonra geldik. Ben bu sefer Jesse, daha sonra Boy değil de Darryl seçeceğim. Knockout değil de çift hesaplaşma seçelim. Hatta üçlü hesaplaşma seçelim. Üçlü hesaplaşmanı seçelim. Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık. Bu arada bu maç son maçımız. Tamam, gidelim yükümüzü almaya. Darryl'da bu özelliğini seviyorum ki ultisi kendi kendini doluyor. Yani Edgar gibi. 7 tane yükümüz oldu. 7 tane. İnşallah bu adam yoktur lan. Mortis git. Oo, kilini çaldım arkadaşımın. Burada ben pusarım. Sabaha kadar ben pusarım. Ya pusmayacağım. Ben gideceğim. Spike kilimi çaldı. Hayır. Ulan Spike. Oğlum aksesuar da boş boşuna gitti. Bu da gitti. Kim kaldı lan? Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Nerede lan bu? Hı, burada. Mortis kalmış lan. Aldım şunu. Burada biri var mı? Burada da yok lan. Yoksa arkadaşlarımın olduğu yerde mi? Evet, oradaymış. Piper'dı. Piper da öldü. Ve arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Söylediğim gibi bu maç sonuncu maçımız idi. Ve görüşmek üzere. Sağ olun.